Yaşlı kadın yıllardır aynı köşede çiçek satıyordu. Yakınlarda bir şirkette çalışan genç adam her öğlen yaşlı kadına bir demet çiçek için gerekli parayı veriyor ancak çiçeği almadan gidiyordu. Bu olay yaklaşık iki yıl devam etti. Her öğlen genç adam geldi, bir demet çiçek parasını verdi ve çiçeği almadan gitti. İki yıl sonra bir öğle vakti yine genç adam kadının yanına gitti. Konuşmadan bir demet çiçeğin parasını verdi. Genç adam tam gidecekken çiçekçi, evet çiçekçi kadın seslendi. Bayım, siz düzenli bir müşterimsiniz dedi. Ancak bu para yeterli değil. Çiçeğe zam geldi. Ya. Kadın yıllardır kendisine yapılan bir iyiliği sanki bir mecburiyetmiş gibi algılamış ve o iyilikte bir eksiklik olduğundan kendisine haksızlık yapıldığını düşünmüştü. Bizler hiçbir şey değilken, bizleri yaratan ve hiçbir şeye layık değilken sadece merhameti ve sevgisi nedeniyle bizlere sayısız nimet veren Allah'a şükretmek ve ben bu nimete layık mıyım demek yerine başkalarına verilen nimetleri kıskandığımızda veya bize verilen bir iki nimet, evet bir iki nimet elimizden alındığında Allah'a şükretmeyi unuttuğumuzda bu çiçekçi kadının durumuna düşmüyor muyuz? Her gün size çiçekçi karşılıksız verene kadar, özellikle çiçeği karşılıksız verene çiçeğe zam geldi demiyor muyuz? Yapıyoruz değil mi bunu? Ah ah!